Şu dünyanın zahmetinde ölmedim ki kurtulayım. Çirkef dolu hayatımda oy, tel ömrüm gazma fırtayım. Çirkef dolu hayatımdan ölmedim ki kurtulayım. Oy, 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 oy. Almışım dağlar başında oy, İhtiyarım on beşinde. Gece gündüz el işinde oy oy, tel ömrüm gazma fırtayım aman aman. Gece gündüz el işinde oy, ölmedim ki kurtulayım aman aman. Meçhuliye hayrı olmaz, ne söylersek gayrı olmaz. Meçhuliye gayrı olmaz, ne söylersek gayrı olmaz. Can cesetten ayrı olmaz. Tel ömrüm gazma fırtayım aman aman. Yılmaz senden ayrı olmaz, ölmedim ki kurtulayım aman aman.
Elinde senin dostların kimler? Atını nallamış peşinde kemler. Ey halimde senin dostların kimler? Atını nallamış peşinde kemler. İdamıma hakim karar verse de, dilim dursa cesedim der yar benim. İdamıma hüküm verse hakimler, dilim dursa